Kıyamet alametlerinden devam edelim mi?
Çok iyi olur tabii.
İnşallah.
İnşallah.
Yine Allah ayetinde bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Hac suresi yedinci ayette. Gerçek şu ki kıyamet saati yaklaşarak gelmektedir. Onda şüphe yoktur. Gerçekten Allah kabirlerde olanları diriltecektir. Yani hiçbir şüphe duymayın diyor Allah ayette. Mutlaka kıyamet saati gelecek, kıyamet günü gelecektir ve o saat her gün yaklaşmaktadır diye bize bildiriyor. Muhammed suresi on sekizinci ayette de şöyle geçiyor. Artık onlar kıyamet saatinin kendilerine apansız gelmesinden başkasını mı gözlüyorlar? İşte onun ayetleri gel, işte onun işaretleri gelmiştir. Fakat kendilerine geldikten sonra öğüt alıp düşünmeleri onlara neyi sağlar? Onun işaretleri gelmiştir.
Tabii.
Baktığımızda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine tam bin dört yüz yıl öncesinde bu alametlerin teker teker gerçekleştiğini görüyoruz. İşaretler gelmiş. Bu işaretlerden bir tanesi de Lulin kuyruklu yıldızı. Bu Lulin kuyruklu yıldızı çok belirleyici özelliklere sahip. Hadislerde tam anlamıyla anlatılmış Peygamberimiz tarafından. Çok güzel, gerçekten çok heyecan verici özellikleri var. iki bin dokuz yılında çıktı bu kuyruklu yıldız. İki uçlu. İki uçlu olması hadislerde bildirilmiş. Çünkü daha önce iki uçlu bir kuyruklu yıldıza dair hiçbir bilgi yok. Fakat bu dönemde ahir zamanda kıyamet alameti olarak Mehdi'nin çıkış döneminde böyle iki uçlu çok parlak bir kuyruklu yıldız çıkacağını.
Çok belirleyici bir özellik yani maşallah.
Maşallah, evet, hadiste bu şekilde geçiyor ve o dönemden önce, Lulin kuyruklu yıldızından önce çok fazla e, zorluk olacağını, yani yağmurların kesileceğini ve kuraklık olacağını bize yine Peygamberimiz bildirmiş.
Kuraklık. Hı hı.
Aynen bu şekilde iki bin dokuzdan önce üç yıl boyunca çok şiddetli bir kuraklık yaşanıyor hepimizin bildiği gibi. <coughs> iki bin dokuzda Lulin kuyruklu yıldızı çıkıyor. İki uçlu, çok fazla parlak.
Münevver.
Diğer münevver bir yıldız, diğer kuyruklu yıldızların tam tersi istikamete gidiyor.
Tabii. Maşallah.
Bu da çok belirleyici bir özelliği. Ve Lulin kuyruklu yıldızı çıktıktan sonra da müthiş bir yağmur çoğalıyor. Fakat insanlar, yine hadiste geçiyor, İnsanlar bu yağmurlardan rahatsız olmayacaklar. Çünkü ondan önceki zamanlar çok kuraklık içinde olduğu için gelen yağmurları güzellikle karşılayacaklar diye geçiyor maşallah. Hadiste şöyle geçiyor, hadiste okuyayım ben. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunda çift kuyruklu bir kuyruklu yıldız çıkacak ve öyle parlak olacak ki dolunay gibi parlayacak. Bu yıldızın çıkışından sonra öyle çok yağmur yağacak ki büyük hasar olacak, fakat halk bu yağmurları sevinçle karşılayacak. Çünkü bundan önceki üç yılda hiç yağmur yağmamış olacak diye geçiyor. Maşallah aynen birebir bin dört yüz yıl önce Peygamberimizin bildirdiği gibi tam olarak bunlar gerçekleşti. Bu da kıyamet alametlerinden bir tanesi maşallah.
Maşallah. Evet. İnşallah.